İyi günler. Haber on bir ile karşınızdayız. Çanakkale'nin Eceabat ilçesine bağlı Yalova köyünde ve Antalya Göynük Kanyonu'nda önceki gün başlayan orman yangınları büyüyerek devam ediyor. Bu arada Çanakkale'de yangına sebebiyet vermek suçundan gözaltına alınan iki kişi tutuklandı. Çanakkale'nin Eceabat ilçesine bağlı Yalova köyünde önceki gün bir tarlada saman balya makinesinden sıçrayan kıvılcımla başlayan ve halen devam eden yangına yedi uçak ve üç helikopterle müdahale ediliyor. Trafik yetkilileri Çanakkale'den İstanbul ve Edirne yönüne gidecek araç sürücülerini Lapseki'ye yönlendiriyorlar. Öte yandan saman balya makinesinden çıkan kıvılcım, kıvılcımlardan kaynaklandığı ileri sürülen orman yangınına sebep olduğu iddiasıyla gözaltına alınan tarla sahibiyle balya makinesini kullanan kişi taksirle orman yangınına sebep olma suçundan çıkarıldıkları mahkeme tarafından tutuklandı. Antalya'nın Kemer ilçesine bağlı Göynük beldesi yakınlarındaki Göynük Kanyonu'nda önceki gün öğle saatlerinde başlayan yangınsa iç kesimlerde sürüyor. Yayılma tehlikesi bulunmayan yangının bölgenin şartları nedeniyle birkaç gün sürebileceği belirtiliyor. Bu arada yangına bir helikopterle havadan müdahale ediliyor. Türk Sanayici ve İş Adamları Derneği'nin Yüksek İstişare Konseyi toplandı. Toplantının açılış konuşmasını yapan TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Mustafa Koç, yeni anayasanın gerekliliğine vurgu yaptı. İş dünyasının yeni anayasa arayışlarına hükümet kanadından da destek geldi.
Grup içerisinde en yüksek potansiyele sahip, geleceğe en parlak.
Mustafa Koç açılışta yaptığı konuşmada yeni bir anayasanın gerekliliğine vurgu yaptı.
Anayasa etrafında başlayan bir çatışmayı yine anayasa etrafından dindirmeye çalışmak belki çelişkili gelebilir. Biz burada anayasa yapma anlayışının, anayasa yapma biçiminin olumlu yönde belirleyici olacağını düşünüyoruz. Yalnız siyasetçilerimizin değil, sivil toplumun, akademisyenlerin, yargı organlarının katıldığı kurumsal bir yapı içerisinde kapsamlı bir anayasa değişikliğini tartışmanın iyi bir başlangıç olacağına inanıyoruz.
TÜSİAD Yüksek İstişare Konseyi toplantısında konuşan Konsey Başkanı Mustafa Koç'un ülkemizdeki birçok siyasetçinin hiçbir dönemde olmadığı kadar vahim bir akıl tutulması yaşadığına inanıyoruz sözlerine Milliyetçi Hareket Partisi'nden sert tepki geldi. M H P Grup Başkan Vekili Oktay Vural, elit bir kesimin siyasiler ve milli irade üzerine ipotek koymasını kabul edemeyiz dedi.
Konuyla ilgili basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Oktay Vural, TÜSİAD'ın kimin kamplaşmadan, kimin gerilimden yana olduğunu açıklamasını istedi. Yaşanan gerilimde TÜSİAD'ın da sorumluluğu olduğunu iddia eden Vural, TÜSİAD bir aynaya baksın bakalım hangi değerlerimizi nasıl tartıştırdılar. Şimdi bu değerler eksenindeki toplumsal ayrışmadan endişe duyuyorlar, öngörüsüzlük budur diye konuştu. TÜSİAD'ın özür dilemesi gerektiğini söyleyen Oktay Vural, bu ülkenin ekmeğini, emeğini, havasını, suyunu kullanıyorlar. Dolayısıyla bu konuda sorumlulukları varsa itiraf etsinler. Bu gerilimin aktörlerini açıkça söylesinler, karınlarından konuşmasınlar dedi. Haberleri sunduk. Az sonra spor haberleriyle Pınar Ardor karşınızda olacak. Biz de gelişmeleri Haber on üçte aktarmaya devam edeceğiz efendim. Hoşçakalın.